Bir önceki videomuzda temamızı özelleştirmiştik. Color Mac temasıyla, temamızla epey bir uğraşmıştık. Ee, yazı ekleyip etiket buluş, etiket oluşturmayı anlatacaktık bu videomuzda. Daha sonrasında da eklentilere geçeceğiz. Zaten yavaş yavaş da artık sonlandırıyoruz WordPress'le site oluşturmayı. Şimdi biz daha önceden yazı eklemiştik. Şöyle bir bakalım tüm yazılarıma, hangi yazılarım varmış onları bir göreyim öncelikle. Bu Merhaba Dünya e, WordPress otomatik kurduğunuzda geliyor. İsterseniz bunu silip şuradan çöpe tıklarsanız kaldırılacaktır. Şurada biz dijital fotoğraf makinesi seçimi ve e, fotoğraf çekerken dikkat edilecekler diye daha önceden iki tane yazı eklemişiz ve bunları yayınlamışız. Şurada görüyorsunuz. Taslak olarak bıraksaydık burada taslak yazacaktı. Ama ikisini de biz yayınladığımız için şu an yayınlanmış olarak görünüyor. Öncelikle gelin etiket oluşturmalarına bakalım bunların. Mesela dijital fotoğraf makinesi seçimi. Geldim. Ee, yazıda dijital fotoğraf makinesi nasıl seçilir bunu anlatılıyordu. Resim eklemiştik daha önceden hatırlarsanız. Şimdi şurada e, etiketler var. Etiketler bildiğimiz bizim hashtagler. E, yani bu yazı hangi anahtar kelimelerle aratıldığında görünsün gibi düşünebilirsiniz. Mesela buraya birkaç tane yazalım. Örneğin fotoğraf yazınca gelsin, virgül, dijital yazınca gelsin ve makine yazınca gelsin istiyoruz. Ee, ekle dediğinizde bunlar artık fotoğraf, dijital ve makine bizim hashtaglerimiz olarak eklendi. Yine istiyorsanız şuradan en çok kullanılan etiketler arasından seçe tıklarsanız, biraz tepkisi geç oluyor ama ha, halihazırda bizde etiket olmadığı için etiket bulunamadı diyor. E, sitenizde etiketler biriktikçe onların içinden seçebiliyorsunuz. Burada pardon şuradaki yazıyı atlamışız. Etiketlerimizi yaptıktan sonra şuradan güncelleye bastığınızda yazının genel görünümünde falan tabii ki bir değişiklik olmayacak ama sadece artık e, etiketlerimiz eklenmiş olacaktır. Mesela diğer yazımıza da bakalım. Bunu da mesela şurada düzenle diyebiliriz. Bu da neydi konumuz? Ee, mesela pozlama diyelim, fotoğrafçılığa ait terimler, ee, objektif. Bunlar şimdi konumla alakalı değil ama gene de ekliyorum oraya. Ekledim. Pozlama ve objektif artık benim anahtar kelimelerim olarak geldi. Güncelle diyorum. Güncelledim.
Tekrar tüm yazılara döneyim. Şimdi burada sadece iki tane yazım vardı. Buradaki yazı sayısını biraz arttıralım. Çünkü şey, bu, bu videonun sonuna doğru kategori anlatacağız. Ee, orada en azından işimize yarayacak. Yazımızı eklemek için yeni ekle diyorduk. Yeni ekle. Önceden bizim hazırlanmış yazılarımız var. Çanta seçimi var mesela. Bunların hepsini bulabilirsiniz. Ee, Google Drive'a hepsini yüklüyoruz. Şuraya da fotoğraf makinesi çanta seçimi olarak gelsin. Ee, bu arada her yazıda etiket olmak gibi bir zorunluluk yok. Yani isterseniz ekleyin, isterseniz eklemeyin. Bu sadece aramalarda ya da konu konu aramalarına göre, konuya göre yazı aramalarında işinizi kolaylaştıracak bir seçenek. Çanta seçimini ekledim. Tekrar şuradan yeni ekle diyorum. Değerli değersiz foto ayrımı diye bir başlığımız varmış bizim. Bunu da ekleyelim. Şöyle bir kez daha kopyalayayım. Şöyle yapıştırayım. Şurayı yazı eklerken çok kısaca anlatmıştık. Buradan e, işte kalınlaştırmak istediğiniz yerlerin mesela şöyle seçip bold yapabiliyorsunuz gibi seçenekler size sunuyor. Hatta eklentilerle bunun daha gelişmiş halini de görebiliyorsunuz. Yani daha buraya böyle e, ayrıntılı bir şeyler eklemek isterseniz veya daha ayrıntılı ayarlamalar yapmak istiyorsanız yine o eklentileri aktif hale getirerek onları da yapabiliyorsunuz. Ben şimdi şurada çok kullanılanlar arasından seçtiğim, bakın benim kendi sistemde en çok bunlar kullanılmış. Mesela fotoğraf gelsin. Ee, tamam, bir tane bir tane olsun bunda, sorun değil. Yayınla diyelim. Tekrar yeni ekle diyorum. Şunları kapatalım. Sokak fotoğrafçılığı vardı. Şöyle alalım.
Buna da sokak etiketini ekleyeyim. İsterseniz e, burada bir de resim ekleyelim, görsel ekleyelim. E, hani tekrarımız olsun. Şuradan ortam ekle diyerek ekleyebiliriz. Ama şu an benim ortam kütüphanemde sadece bunlar var. Dosya yükle diyelim. Şuradan dosya aç deyip sokak fotoğrafçılığı ile alakalı herhalde şöyle bir resim uygun olacaktır. Yazıya ekle dedim. Yazınızın, e, eklediğiniz fotoğraf yazıda nasıl görünsün? E, buradan üzerine geldiğinizde zaten ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan Edit'e tıkladığınızda da fotoğrafla ilgili ayarlamaları yapabilirsiniz. Dilerseniz boyutunu daha küçük hale, daha büyük hale getirebilirsiniz. Üzerine tıklandığında yeni bir sayfanın açılmasını ya da yeni bir dosyanın açılmasını sağlayabilirsiniz şu bağlantı kısmından. Yine gelişmiş seçeneklerde e, görsel başlığı ekleyebilirsiniz gibi e, epey bir ayarlama yapma şansınız var. Bir resme ait bir altyazı istiyorsanız onu buraya ekleyebilirsiniz gibi. Burada artık tercih sizin. Bunu da yaptık. Yayınla dedim. Bir tane daha yeni yazım kaldı. Yeni başlayanlar için şuradan yeni eklediğim. Başlığında yeni başlayanlar için olsun. Tabii ben her zamanki gibi yazamadım. Şundan şöyle yapalım. Mesela fotoğraf, makina. Yine burada seçimde olsun. Dijitalini ekleyelim. Aklınıza gelen yeni varsa onları da yazabilirsiniz. Şuradan yayınla diyelim. Evet, tüm yazılarımı şuradan bir göreyim. Yeni başlayanlar için sokak fotoğrafçılığı, değerli ders fotoğraf ayrımı, makine çantası seçimi, dijital makine seçimi, fotoğraf çekerken dikkat edecekler gibi toplam üç altı tane yazım şu an elimde mevcut.
Şimdi gelin sitem ne hale gelmiş bir bakalım görünümden. Ee, şurada bu kısmı zaten bir değişiklik yapmadık. Son yazılar buraya gelmiş. E, en son eklediğiniz yazı en üstte görüntülenecek şekilde şu an görebiliyorsunuz. Bakın arşivlerde Mayıs iki bin yirmi ve Nisan iki bin yirmi oluştu. Ee, sebebi şu, biz bu ilk video kaydımızı Nisan ayında yapmıştık. Nisan ayında eklediğimiz ilk yazılar Nisan iki bin yirmi. Mayıs ayında yeni eklediğimiz, yani az önce eklediğimiz yazılar da Mayıs ayı içerisinde gösteriliyor arşiv olarak. Yine şurada bakın etiketler görüyorsunuz. Ee, bunu temaları özelleştirirken etiketleri aktif hale getirmiştik. Burada etiket bulutunu görüyorsunuz. Peki niye bazıları küçük bazıları daha büyük derseniz en çok tercih edilen etiketleri biraz daha büyük yazıyor. Mesela bizde fotoğraf etiketi en çok kullanılan etiket olmuş bu yazılarda. O yüzden o biraz daha büyük diğerlerine göre. Dijital makine, objektif, pozlama, seçim gibileri de biraz daha küçük görüntülenmiş. Mesela şuradan Mayıs iki bin yirmiye bastığımda arşivlere şöyle görüyorsunuz. Bunlar Mayıs ayında eklenenler ki hepsini az önce ekledik. Nisan ayında eklenenleri de şöyle arşivlerden bakayım. Bu şekilde gelmiş. Şimdi örneğin ee, mesela Mayıs iki bin yirmide eklenen bir tanesine ne vardı? Yeni başlayanlar için diyor. Devam diyelim. Şuradan bir okuyalım. Şurada işte sokak fotoğrafçılığı bir cevap yazın. on bir B olarak giriş yapıldı, çıkış yap diyor. Bu biz zaten şu an yönetim panelinde çalıştığımız için böyle geliyor. Mesela bir yorum olarak şöyle bir şey yazalım. Caps lock, pardon. Güzel tavsiyeleriniz için teşekkürler. Pozitif düşünelim. Olumlu bakalım. Evrene olumlu sinyaller gönderelim. Yorum gönder dedik. Şimdi sayfama, ana sayfama geleyim şöyle. Ana sayfama geleyim. Son yorumlar yeni başlayanlar için on bir B. Şuradan tıklayalım. Güzel tavsiyeleriniz için teşekkürler şeklinde buraya yorum düşmüş durumda. Evet, yorumumuz burada görünüyor. Ee, onaylanmış, yayınlanmış şekilde. Peki yorumlara müdahale edebiliyor musunuz? Veya e, bazı yorumların kaldırılmasını, silinmesini sağlayabiliyor musunuz? Tabii ki yapabiliyorsunuz. Bunun için şöyle yapalım. Tekrar panelime dönüş yapayım. Panelimde yorumlar diye bir sayfam var. Şu an bende zaten bir tane yorum var. Güzel tavsiyeleriniz için teşekkürler isimli bizim yazdığımız az önceki yorum. Cevapla, hızlı düzenle, düzenle. Buradan istediğiniz gibi cevaplayabilirsiniz. Bu yorumu düzenleyebilirsiniz. Silebilirsiniz ya da istenmeyen olarak etiketleyebilirsiniz. Onayı kaldır diye bir seçenek var burada. Onayı kaldır derseniz artık e, yorum görüntülenmeyecektir. Şöyle ki Bakın az önce burada son yorumlarda görünüyordu. Şu an orada son yorumlarda artık gelmiyor. Bu şekilde e, sayfalarınıza veya bloglarınıza, yazılarınızla ilgili yorumları onaylayıp kaldırabilirsiniz. Yani oraya güzel şeyler yazılabildiği gibi e, hoş olmayan şeyler de yazılabiliyor. O yüzden böyle bir kontrol olması iyi. Buraya eklenen her yorum bu, bunların altına bekleyecektir. Hatta biz şu an e, panelimiz açık olarak çalıştığımız için e, yorum hemen onaylanmış olarak geldi ama normalde düşen yorumları sizin onaylamanız gerekir. E, onayladıktan sonra sitenizde yayınlanmaya başlayacaktır. Şöyle yapalım. Evet. Evet, bu videomuzda e, yazı ekledik. Yeni yazılarımızı ekledik. O yazılarda etiketler nasıl düzenleniyor, etiket bulutu nasıl oluşturuluyor buna baktık. En sonunda yorumlara şöyle kısaca bir baktık. Kategorileri de bu videonun sonuna almak istemiştik ama e, çok uzayacak. O yüzden kategorileri bir sonraki videoya bırakıyoruz. Bir sonraki videoda yazılarımızı kategorilendirmeyi öğreneceğiz.